Değişik kılıklara gireceğiz. Bu oyunda tahta çıkacağız. Beğenilen kişi tahta çıkıyor. Adını ben yorumlar açık olursa yollarım size. Başlıyoruz arkadaşlar. Çıplak geleceğiz ilk önce. Donatlet'le geleceğiz. Şimdi taht eski tahta ben üçüncüyüm arkadaşlar. Bu kadar proyuz.
Ben de dördüncü.
Proyuz biz, pro. Bakın arkadaşlar.
Po po.
Lan. <laughs>
Ne?
Aklıma bir şey geldi ama boş ver.
Tamam.
Proyuz arkadaşlar.
Pulus. Ama pulus.
Aha arkadaşlar şimdi değişiyoruz. Hadi başla. Lan oturdum yanlışlıkla. Ben ilk önce hemen gidiyorum kıyafetçiye, kıyafetçiye. Neyse. Hemen gelelim buraya. Vaktimiz çok zaten. Ee, hangisini alayım?
İlk kıyafetten seçeceğim.
Ben ilk buradan seçeceğim. Seçeceğim.
Ne oldu baba olacağım.
Noel babamı.
Evet.
Şimdi şapkamızı aldık, hemen gidiyoruz. Uyumlu bir şey bulursam onunla yapacağım. Tabii ya. Kasabilir arkadaşlar. Haso selam.
Selamünaleyküm.
Hemen gidiyoruz.
Ben bunu alacağım.
Arkadaşlar hemen takım elbiseyi alıyorum. Yanlış şapkayı aldık. Bunu sileceğiz. Ben hemen karakterimi hazırladım <laughs> arkadaşlar.
Ben de
Şu an bunun yok mu bir şey? Buna uyumlu bir şey var mı? Lan kafama yanlış şeyi taktım. Sil, sil. Lan! Neyse. Ben de başka bir şey alayım. Arkadaşlar geri <laughs> dönüştük. Hasan sen ne yapıyorsun?
ne yapayım?
İşte ne yapıyorum ben de onu soruyorum.
Ne yapayım?
Bir de ne yapayım diyor ya. Arkadaşlar bakın.
Uyumlu bir şey buldum.
Kaslı yapalım ilk önce. Selam.
Kostüm.
Şimdi sıradan bir tane yapacağız.
Bir saat.
Uf. Çok iyi. Bunun altını arıyorum arkadaşlar. Altı yoksa geçmiş olsun. Evet geçmiş olsun. Çıkar. Üstü çıkar. Ya da normali çeviririm ben bunu. Aa Noel Baba.
Noel Baba ben değilim abi. Ben koslu yırtıcı bir av.
Arkadaşlar bu arada oyuna güncelleme geldi.
Ne güncellemesi?
İşte bu güncelleme.
Güncelleme?
Yeni şeyler. Nerede? Karakterimi çeviriyorum.
Tamam, Noel Baba olup geliyorum. Sak bıyık da takacağım.
Abi ben, ben de yırtıcı olarak geliyorum.
Nasıl? Lan,
Yani adamı, adamı dövüyor, kafasını kanatıyor.
niye dövücü olarak geliyorsun?
Hı.
Benzetmeye çalıştım arkadaşlar.
Ben benzettim bile.
<laughs> Benzediyse yoruma, <laughs> yorumlara yazın.
Ama ben benzettim.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kötü bir şey bulmam gerekiyor. Kötü.
Ben sakal sakal sakal. Tam bırak kız yere. Yerleri de değiştirmişler.
Kötü bir şey bulamadım.
Noel Baba'nın sakalı beyazdı.
Aa evet seni görüyorum. Noel Baba olmuş.
Ben Noel Baba oldum.
Bak.
Hı.
Ne var? Ben yırtıcı.
Auzubillah.
Yırtıcıyım. Görüyor musun?
Şapkam uyumlu olmadı ama neyse.
Ama ben yırtıcıyım.
Noel Baba'nın saçı var mıydı lan?
Yok.
Yok muydu muydu? Var mıydı mıydı? Hatırlamıyorum ya, böyle olsun. Merhaba. Ho ho ho. Yarın sana hediye vereceğim.
Var mı?
<laughs> Yok babaannene. <laughs> Bir de bana mı diye soruyor.
Ben yırtıcı hayvanım.
Değil mi? Sonra da arkadaşlar çok güzel yapacağım diğerinde de. Tabi istediğim şeyler olursa. Lan Noel Baba şaka şapkası sandım ya. Ne güzeldi. Arıyoruz.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç, iki, bir, sıfır.
Var mı acaba? Noel Baba'yım ben.
Aa.
Lan varmış. Yok değilmiş. Boş ver. Şimdi arkadaşlar bize puan verecekler. Ben Asoş'a kaç puan veririm acaba?
Ben de sana kaç var?
Söylemeyelim. Ayıp olmasın arkadaşlar. Bundan sonra keçi istiyorsanız yorumlara yazın. Bin görüntülenme olursa Roblox'un devamını çekeceğim. Ee, baş, az görüntülenme olursa keçi oyununa devam edeceğim arkadaşlar.
Bu ben,
Beğenmedim. Bir puan. Yok ki.
ben sıfır puan verdim.
Ben iki puan verdim. İdare eder çünkü. Ama çok çirkin olmuş, onu da diyeyim.
Ben buna kaç puan vereceğim?
Bakalım. Casper.
Bunu beğendim. üç puan.
üç. Ben de üç veriyorum. Bakalım tahta birinci kim çıkacak? Ben çıkmazsam ağlarım.
Ay ben, ben de çikolata var.
<laughs>
Uyumlu yaptım çünkü.
He, zor yaptım ben de. Zor değil. Bu ne?
Bu ne ya?
Bir puan.
Bir.
Hiç beğenmedim. Suratı kapkara. Ne biçim kıyafet.
Evet.
Acaba Hasuş'a ne gel nasıl gelecek? Kendime puan veremiyorum. Aa, şeye benzetmeye çalışmış.
Ne?
Cüceye. Tamam, ben buna veriyorum dört puanı.
Ben de üç puan. Sıfır puan verdim.
Kral Papi, çık bakalım sahneye. Çık çık çık. Çaktım arkadaşlar. Kaçı çaktım sence?
Bence beş.
Eminsin. Değil mi? Tabii beşe çaktım. Acaba sen bana kaç vereceksin? Ama sakal uyumlu oldu da. Şapka hiç uyumlu olmadı.
Hayır.
Vermiyorum.
Ben sıfır puan. Bir puan yeter.
Hareketten dolayı vermiyorum. Ben ne zaman çıkacağım? En son ben mi varım ya?
Ben üçüncü olarak.
Buna iki puan idare eder. Yapma.
Ben sıfır iki.
sıfır iki. Memo Sefe çık kahne, sahneye. Arkadaşlar ben geliyorum. Açın yolu, açın, Noel Baba geliyor. Ba- beni beğenenlere her gün hediye vereceğim.
Abi kaç puan verdin sen?
Hı. beş.
Ben sana beğendim, hediye verir misin?
yedi. Bitti arkadaşlar, tahta geliyoruz. Kalbim atıyor.
Benim de üçüncü olacak.
Acaba kim çıkacak? Birinci.
Üçüncü benim.
Ya nasıl ya? Çıkamadık arkadaşlar. İlkten nasıl çıkamam?
Ben çıktım. Üçüncü.
Ya kız çok pro ya. Dördüncü olmuşum. İkimiz de eşit yıldız aldık asış.
Evet.
Boşuna hava atma. Daha güzel yapacağım ben. Noel Baba yaptık, güzel olmamış.
Ben de seninle aynı yapacağım. Kopya çekeceğim.
Üçüncüyüm hala.
Ya ben dördüncüyüm ya. Geç.
Tıtırı tırı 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 tırı. Çocuk sinir oldu. Ay, sen yaptıkça geri geliyor.
Ya gıcık.
<laughs> He.
O da bana bir de gı- cacık diyormuş.
Kafama çıkma, kafama çıkma. Ne senin kafana çıkacağım.
Ya kafamı çıkma.
<laughs> Çok eğlenceli. Üf, düştüm.
Hop.
Arkadaşlar saniyeler sonrasında şok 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 olacağız.
Oh. Hop.
Gel.
Gel bili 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 gel. Bili bili.
Çok güzel. Ya ne güzel oraya uçuyordum. Gel buraya.
Hayır gelmeyeceğim.
Ki.
Nereye kaçıyorsun sen? Benden mi kaçıyorsun? Gel. Gel ya. Dönüyorsun. Başlıyoruz arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Aha. Ben bir daha oturmayacağım. Şimdi direkt kıyafetçiye gidiyoruz arkadaşlar.
Kopya çekmek yok.
Kopya çekmek, saça gıcıklık yok.
Bana gıcık.
Evet, sana gıcıklık. Var mı?
Yok.
Arkadaşlar şunu mu seçeyim? Yoksa bunu mu? Ben onu seçeyim.
Kıyafet değil.
Şimdi. Done. Şimdi. Seçelim. Saçımı hangi renk yapsam? Siyah olsun. Kız saç yere. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Ya.
Şimdi surata gelelim.
Ben de o karakterimi seçemedim. İlk hasta yapalım.
Tamam. Ben bitirdim. Yani arkadaşlar buna da birinciliğe çıkmazsam çüş. Şu adama anam babam. Güzel şeyler gelmiş.
Yok. Şu.
Ben güzel oldum. Yani bunu beğenmezlerse yuh derim. Adam ne yapıyorsun sen? Oraya giremezsin. Bak ne oldu? Bu arada oyunda güncellemede yeni saçlar arkadaşlar. Şu dördü yeni. Bunları hiç görmedim çünkü. Bir bakayım hangisi daha güzel oluyor. Hep aynısını seçmek olmaz. Keltoş olduk bu sefer de. Bu olur mu? Bu daha iyi oldu. Ama yok ya. Diğeri daha kaliteli. Bu orijinal değil. Şu orijinal. Heh, daha iyi. Bu oyunu oynayanlar yoruma yazabilir mi? Yazab lan. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar yoruma yazsın ne olur. Yazabilir misiniz yani? Selam Hasan Reis. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Şimdi sen ne yaşıyorsun? Ne hakla bunu yaptın bir kere? Çok değişik olmuş.
Daha seksen yedi saniye var ya. Neyse. Şimdi şu kızların şeylerine bakalım. Vay vay vay. Ama bunlar Robux'lu bu arada arkadaşlar. Hepsi. Tek kanatlar değil. Yani Hasoş'u takip ediyoruz. Tipe bak.
Aa, ay gülme. Süper kahraman.
Kral Papi'ye de abone olur musunuz arkadaşlar?
Kral Papi tabii ki ben.
Evet sen. Hepsi birleşik. Bir de hepsi küçük arkadaşlar. Kral Papi. Ne kusuyorsun lan? Git. Kusma kusma.
Kusarım.
Geliyor mu?
Bir de kral tacı takayım yeter.
Daha? Başka bir şey ister misin?
Yok kral tacı takmayayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sonra devam et.
Dur sildim.
<laughs> Arkadaşlar az önce bakın. <laughs> Sen, seni takip ediyoruz Asoş.
<laughs> Dolu.
on dört saniye. Vay. Hı, şimdi bizi ne yapacaktık?
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dakikaya bakalım. Gel buraya. Hadi başlasın.
Aa.
Burada da yani. Yoksa sen bana beş puan vermedin mi?
Verdim. Ama diğerleri vermiş.
He.
Acaba kaç,
Asoş bu karakterin güzeldi. Beğendim.
kaç puan?
Söylemem. Allah Allah.
yirmi puan mı?
Bakalım. İlk bu adam geliyor.
Sıfır puan vereyim. Çok iğrenç yapmış.
Güzel.
İki puan.
Ya da vermiyorum, vazgeçtim.
Ben bir puan verdim.
<laughs> Hiç vermedim. Ben bu iş taktiğini çözdüm arkadaşlar.
Ben o şefe.
Yani beğenmeyenler beş puan mı?
Evet. Tahmin ettin. Sen bana kaç puan vereceksin?
O kadar karışık yapmışsın ki kaç puan vereceğimi hesaplayamıyorum. <laughs>
Karışık yapmadım. Süper kahraman sinirlenmiş.
İdare eder.
Sıfır puan verdim.
Ben de vermeyeceğim. Sen gel de sana da vereyim de kurtulayım. Bakalım bu nasıl, çek.
Bence bu iki puan.
İdare eder. iki puan. Ya da bir. Vazgeçtim.
Ya da bir vazgeç.
Le.
Leş. Burada leş yazıyor.
Arkadaşlar baş, başka oyunda isterseniz, başka oyunları çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Açık olursa tabii arkadaşlar.
<laughs> Bu ne ya? Ben iki artı iki beş.
Ben sıfır puan veriyorum.
Her şeyi yanlış biliyor. Beğenmedim. Git. Bir de iki artı iki beş diyor ya. iki artı iki dört lan. <laughs> beş yazmış.
Ben bu sefer geliyor. beş puanla çaktım.
Hmm, idare eder. iki puan.
Bir puan.
Bir puan. <laughs> Niye bir puan veriyorum? Bir puan.
Bir puan. Sıfır.
Sık sık sik tok. Tok. Kral Papi. Geliyor. Açın sayın seyirciler. Kral Papi'ye üzgünüm.
Kaç puan?
dört. Bir tane kırdım. Neden sence? O kahraman şeyini taktım. Ve uyumlu olmamış Asoş.
Kesin tahta çık.
Belki çıkarsın. Belki birinci olursun. Lan?
Bak.
Ben de çıkamadım.
Ne, nasıl bu adam çıkabiliyor ya?
As- Arkadaşlar biz hep tahta çıkarttık. Ne oldu bize ya? Beşim.
Altıyım.
İmkansız. Nasıl ya? Arkadaşlar ilkten başladık. Güzel şeyler yaptık. Nasıl kimse beğenmiyor ya?
Biraz güzel şeyler yapmamış.
Ya batsın böyle şey ya.
Ben bu adamı hiç beğenmedim.
Ben de.
Leş. Bildiğin adam leş. Değil mi?
Hmm. Ben bu sefer dandik yapacağım. Beğenmeyenleri ağlasın. Bu sefer dandik yapacağım.
Ben de anlayacağım. Leş. Geç. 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 Oo!
Ne oldu? Lan ben birinci ne arıyorum?
Ben ikinci oldum.
What is that?
What is that?
Ne oldu da birinci, ikinci olduk? Ha, diğerleri oyundan çıkmış, o yüzden hazır. Yoksa biz şu an çok düşüktük. Herkes oyundan mı çıktı ya?
Bence de.
Yok, çıkmamış. Arkadaşlar bu eli de oynuyoruz. Puanları veriyoruz. Videoyu bitiriyoruz.
Bitti mi?
Bitmedi. Daha var.
Tamam.
Şimdi. Dandik yapacağım.
Ben dandik yapacağım.
Kravat alalım.
Dandik yapacağım.
Kararını verdim mi?
Yok vermedim. Dandik yapacağım.
<laughs> Karışık yapacağım o zaman ben.
Ben de.
Yarı vampir, yarı işçi. Oo.
Vampir nasıl yapacağım?
Vampir şeyi takacağım.
Neyi?
Ya üf, bilmiyorum ya. Drakula'nı tak. Aa, o kıyafeti nereden aldın sen? Hemen biz de alalım. Kravatımız var. Okey. Pantolon, pantolon.
Bunu beğenmeyene ağlasın. Annesi ağlasın ya. Bunu beğenmeyene annesine ağlasın. Ağlasın yani. Bence de değil mi?
Evet. Bu sefer Noel Baba da yapmıyorum. Yani.
Aa, vampir şeyi var.
Çıkamazsak arkadaşlar. Günaydın. Ben de onu aldım zaten.
Ben de aldım.
Bunun suratını daha da güzel yapayım da.
Beğenmeyene ağlasın.
Arkadaşlar.
Onu nereden buldum?
Ben mi?
Evet.
Ben kravat da taktım.
Kağıt mı?
Hmm, kravat. Saçı değiştiriyorum bu sefer. Saçın rengi kırmızı yakışır mı? Karma karışık yapıyoruz. Tamam oldu.
Uyumlu kıyafet.
Aa, iki şey takılmıyormuş.
Saçı nasıl yapayım?
Ben, ben bu kadar. Of, kafamı göre yapıyorum. Arkadaşlar. Okey. Benimki okey hazır.
Tamam, benimki de okey.
Yerde saç var. Toka mı saç mı? Neredesin?
Vampirim ben.
Acaba nereye gitti? Arkadaşlar gidiyoruz son sürat. <laughs> Kafana bindim.
Abi benim. Bilemedim. Abi benimkine bak, seninkine bak.
Tam vampir olmuşsun.
Evet.
Vampir kıyafetin nerede? Gel bakayım.
Ne?
Vampir kıyafetin nerede?
Kulağa takmayacağım ben. Ya da taksam.
Aslında beğendim ha seni. Kravat takma bence. Ben kravat da taktım ama.
Dikenli kulağa, kulakta kalayım mı dikenli?
Yok. Gerek yok.
Ben almayacağım.
Almayacağım mı? Alma işte, gerek yok.
Şunu da taksam güzel olur. Aa, iki.
Bence de güzel olur.
İki şey takılmıyordu, evet. Şimdi burada bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bekledikten sonra geldik buraya. Lobimize gelelim.
Hobi. Sizi biliyoruz ya, gidin ya.
Hadi bakalım. Hep görüyoruz, hep görüyoruz, hep görüyoruz.
Baktı. Bassın.
Kral Papi.
Uyumlu olmuş mu benimki?
Uyumlu. Daha iyi çalış, tamam mı?
Tamam.
Verdiğim puan beş. Tamam mı Asoş?
Tamam.
İnşallah tahta çıkarız ya.
Ben o şefe.
Tık lan. Nereden biliyorsun?
Kaç puan verdin?
Ben beş puan verdim. Sen?
Ben de.
Adamsın.
İkimiz de birinci tahta çıkıyormuşuz bir de.
İkimiz birinci. Öyle olmaz ki.
Bütün herkese sıfır ver.
Ben de o sıfır vereceğim.
Bütün herkese sıfır ver.
Vereceğim. Arkadaşlar bakalım tahta kim var var. Yes.
Tabii ki.
İlkten size gösterebildim sonunda arkadaşlar. Ödül, kilit, her şey tamamdır.
Ama ben uyumlu yapmıştım.
Aslında uyumlu yapmıştın. En sonuncu olmuşsun. Aslında birinci olmaya gerek yok ya Soş.
Nasıl?
Ben ikinciyim ya. Birinciyle aynı puandayım. Şimdi arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Sizleri seviyoruz. Ve bay bay.